Merhaba sevgili çocuklar. Eğlendirirken öğreten Okul Çantam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Ama öncesinde ne yapıyorduk? Sizlerle koskocaman bir aile olmak için bu videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve tabii ki zilin sesini açmayı unutmuyorduk. Hazırsınız o zaman. Haydi bakalım başlayalım. Çocuklar, bugün sizinle polis olup suçluları yakalayacağız. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle devriye arabası olacağız ve bakalım kasabada neler oluyor, neler bitiyor şöyle bir göreceğiz. Kasabamızda dolaşıyoruz. Aa, birinin yardıma ihtiyacı var. Olamaz çocuklar, kötü bir adam süpermarkete saklanmış. Onu yakalayalım lütfen. Üzerinde yeşil bir yelek, sarı bir fular varmış. Çocuklar, önce kötü adamın portresini çizelim. Üzerine yeşil yeleğini koyalım. Sarı fularını. Mor pantolon. Gözler nasılmış böyle? Oo. Kollar, ayaklar, bir de kuyruğu varmış. Suçlu adamımızın robot resmini yaptık. Şimdi onu bulma zamanı. Ay, bunlardan hangisi acaba kötü adam çocuklar? Evet, buldum çocuklar, galiba bu mu? Hayır, o değilmiş. O mu? Evet çocuklar, yakaladık, yaşasın, kötü adamı bulduk. Teşekkür ederiz. Kasabamızdaki devriyeye devam ediyoruz. Bakalım başka kötü adamlar var mı? Onları da hemen ne yapalım? Yakalayalım. Çocuklar, her zaman iyi insan oluyoruz, öyle değil mi? Kötülük hiç de iyi bir şey değil. Eyvah, yine birinin yardıma ihtiyacı var. Oo, babası kaybolmuş çocuklar, babasını bulmamız gerekiyor. Oo, nereden gitmemiz gerekiyor acaba çocuklar?
Bulabilecek miyiz acaba? Yaşasın, Hank'in babasını bulduk. Harikasın çocuklar. Aferin bize. Babasına kavuşturduk onu. Görevimizi çok iyi yerine getiriyoruz. Devriyeye devam edelim. Aman Allah'ım, zürafanın da yardıma ihtiyacı var. Bakalım ne olmuş? Eyvah, sırt çantası çalınmış çocuklar. Hemen sana yardım edeceğiz. Hiç merak etme, bize bırak. Yaramaz fare çocuklar. Almış, ne yapmış? Götürmüş, eyvah eyvah. Hadi onu yakalayalım hızlıca. Eyvah, bulamadık çocuklar, bulamadık. Hızlı hızlı hızlı, daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı. İşte bu kadar, yakaladık onu, yaşasın. Yaptığın şey çok ayıp. Başkalarının eşyası izinsiz asla alınmaz. Bizler iyi çocuklarız. Çok teşekkür ederiz polis. Memur Kiki. Çok teşekkür ederiz tekrardan. Yolumuza devam edelim. Bakalım kimin başı dertte? Kırmızı ışıkta taşıtlar durur. Yeşil ışıkta yayalar ne yapar çocuklar? Geçer. Yeşil ışıkta geç, kırmızı ışıkta dur. Bu bir trafik kuralıdır.
Araba yıkamaya hoş geldin.
O çocuklar, arabamız bütün bu yolculuk esnasında çok kirlenmiş. Hadi onu yıkayalım. Çamurları arındıralım.
Evet, şimdi de biraz ne yapacağız? Köpürteceğiz, öyle değil mi çocuklar? Şimdi de fırçalayalım. Şimdi köpüğü durulayalım ve arabamız tertemiz oldu. Süpersiniz. Devriyemize devam ediyoruz. Balonlarımızı da toplayalım. Eyvah, birinin daha yardıma ihtiyacı var. Sakin olun bayan ayı, size yardım edeceğim ben. Arabamı çıkartamıyormuş. Sevimli ayıcığımız çocuklar başkaları yanına park etmiş ve çıkaramıyormuş.
Arabayı park yerinden çıkartmak için
Evet, ne yapacağız çocuklar? Arabayı park yerinden çıkartmak için kaydırmamız gerekiyor. Evet, süper. Arabasını çıkarttık. Süper, başardık. Yine başkalarına yardımcı olduk çocuklar. Aferin bize. Görevimizi çok iyi yerine getiriyoruz. Oo Hank, neler oluyor?
Paylaşmak istiyorum ama onları bulamıyorum.
Çocuklar, Hank oyuncaklarını arkadaşlarıyla paylaşmak istiyormuş ama onları bulamıyormuş. Hadi ona yardım edelim.
Bu şeyler kayıp.
Oo, bu oyuncaklar kayıpmış çocuklar. Hadi onları bulalım.
İşte oyuncaklar. Hadi diğer oyuncakları bulalım.
Bir tanesi de burada. Bir tane de burada galiba. Siz de bana yardım edin çocuklar, ben bulamıyorum. Uh-oh. Ördeklerden bir tanesi burada. Diğerini de bulduk. Harika. Bir tane top burada. Diğer top nerede? Ay, bulamadım, bulamadım.
İşte burada, onu da buldum, süper. Bir tane dinozor kayıp çocuklar. Nerede acaba dinozor? Burada mı? Aa, kutuların içinde yok. Bir de çekmeceyi açalım. Evet, süper, bulduk. Harikayız. Bütün oyuncakları bulduk. Teşekkür ederim memur bey. Yolumuza devam edelim. Süper, yolumuzu açtık. Balonlarımızı toplayalım. Bakalım ne olmuş?
Hayır, hayır, hayır. Tavşan sarmaşığa dolanmış ve hareket edemiyor.
Eyvah, arkadaşı sarmaşığa dolanmış ve hareket edemiyormuş. Hadi ona yardım edelim. Eyvah, yürüyemiyor çocuklar.
Kutuyu hareket ettirmek için Kiki'yi sürükleyin ve Bunny'yi kurtarın.
Hemen Bunny'yi çocuklar ne yapalım? Kurtaralım. Kutuları hareket ettirmemiz gerekiyor. Süper, Bunny'yi kurtardık.
Bizi kurtardığınız için teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz memur bey bizi kurtardığınız için.
Olursa her zaman Memur Kiki'ye gelebilirsiniz.
Her zaman memur Kiki'ye yardım için çağırabilirsiniz.
Evet çocuklar, bugünkü devriyemizi bitirdik. Harika iş çıkardık. İnsanlara yardım etmek çok önemli bir şey. Siz de her zaman yardımsever olun, olur mu? Evet çocuklar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda yepyeni bir videoyla sizlerle beraber olacağım. Hepinizi çok seviyorum. Bu videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve tabii ki zilin sesini açmayı unutmayın. Beni takipte kalın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.